<sighs> Arkadaşlar bir herkes gelsin. Gelenler bir selam versin. Bir herkes gelsin. Bildirim atsın bir YouTube. Yayın şeye çık sohbet. Aleykümselam, hoş geldiniz chat. Hoş geldiniz. Evet, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar bildiğiniz üzere biraz hızlı bir karar verdim. Kanalı bırakıyorum diye. Böyle bir video yayınladım. Sonradan baktım bayağı bir kişi gerçekmiş. Arkadaşlarım falan bana yazdı. Çoğu da küfür etti. Mal mısın? Niye bırakıyorsun? İşte ne bileyim. Bayağı küfürler falan yedim. Ve siz de çok üstümü gördüm. Ve düşündüm ki arkadaşlar bakın. Arkadaşlar üzülmeyin, üzülmeyin. Arkadaşlar sizler için bırakmıyorum. Ve kaldığım yerden devam ediyorum. Diğer kanaldan abonelikten çıkabilirsiniz. Bu kanaldan devam ediyoruz. Şu chatte dalayarak dalayarak konuşanları banlayabilir misiniz? Aleykümselam. Arkadaşlar kanalı falan bırakmıyorum, tamam mı? Bu kanaldan olduğu gibi devam. Bu şekilde devam. Like atmayan like'ını atsın. Birazcık yayında vakit geçirelim madem. Bu videoyu silmeyeceğim arkadaşlar. Ya prim için yapmadım gerçekten. Hani çok yani ne bileyim duygusal olarak kötüydüm. Ve bırakmak istedim. Yani aktifliğim çok pis düştüğü için. Şu izlenmeyi gördüm de bakın. Şu izlenmeyi gördüm de. Yani gerçekten çok üzüldüm. Ya özür dilerim arkadaşlar. Kimi üzdüysem çok özür dilerim cidden. Hepinizi çok seviyorum. Sizin için bırakmıyorum arkadaşlar. Şu izlenme sayısı da rekor oldu. Onu da bir SS alayım madem bir. Chat, hepinizi çok seviyorum. Cansınız. Teşekkür ederim. Üzülenler çok özür dilerim. Üzdüğüm kişiler hepinizden çok özür dilerim. Bu yayını hemen kapatmak istedim. Yapalım. Sizce ne yapalım şimdi? Oyun mu oynasak? Brawl Stars'a mı girsek? Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bırakmıyoruz hiçbir şekilde. Devam ediyoruz. Ama arkadaşlar bakın şu videoyu izleyen varsa bir gitsin izlesin de bari. Cansınız. Teşekkür ederim. Üzdüğüm kişilere çok özür dilerim. Evet, 5K olduk o kadar. Yani bırakılacak gibi değil. Tekrardan 5000 abone çok zor. Prim için falan da yapmadım arkadaşlar bunu. Gerçekten hani moralim bozuktu ne bileyim. Şu aralar duygusal olarak yani falan filan hiç iyi değildim yani. Böyle bir hızlı, çok hızlı bir karar aldım. Biraz hızlı girdim yani. Ve pişman oldum sonradan yani. Nasıl bir bok yediğimin farkına vardım. Ve bırakmama karar aldım. Teşekkür ederim hepinize destekleriniz için. Şu yorumlarınıza da kalp atalım.
Tamam kankam, görüşürüz. Teşekkür ederim katıldığınız için. Abi gülenleri banlayayım. Banla kankam. Gerizekalı arkadaşlar var bak chatte. Şöyle kalplerimizi atalım. Evet arkadaşlar, bunu söylemek için açmıştım yayınımızı. Kapatıyorum yayını. Kendinize iyi bakın. Yarın yeniden video atacağız. Bundan sonra devam ediyoruz. Hiçbir şekilde bırakmıyoruz YouTube'u falan. Tamam mı? Kendinize iyi bakın.